Ereğli'de Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü olarak görev yapan kırk altı yaşındaki Murat Bildik evinde öldürüldü.
Son tarih herkes için geçerli değil. Vizesi e, daha önceden yeşil kart kullanıp da yeşil kartın vizesi bitmiş olanlar ve
Edinilen bilgiye göre olay dün akşam saatlerinde Fatih Mahallesi Baran Sokak'ta yaşandı. Murat Bildik'in evine gelen İsmail P. adlı şahıs zile bastı ve kapıyı açan Murat Bildik'e iki el ateş etti. Kanlar içerisinde yere yığılan Bildik kafasına isabet eden kurşunla olay yerinde hayatını kaybetti.
daha önceden e, ihtiyaç duymadığı için aktif hale getirmeyenler, onlar için otuz bir Ocak son.
Olayın yaşandığı esnada Murat Bildik'in ailesinin de evde olduğu öğrenildi.
Ama otuz bir Ocak'a kadar da başvuru yapmadılarsa onlara Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan tebliğ
Bildik'i öldüren şahıs olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Öldüren şahsın psikolojik sorunları olduğu iddia edilirken Bildik'in cenazesi Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Öte yandan olay yerinden kaçarak uzaklaşan otuz altı yaşındaki İsmail P. adlı şahıs ise sabaha karşı Batı Elagözlü Mahallesi üzerinde bulunan bir parkta intihar etti. Ölmeden önce polisi arayarak gelmesini söyleyen İsmail P. polis ekiplerinin gözleri önünde silahı başına ateşledi. Şahıs ölmeden önce ilçede iki bin on dört yılının Kasım ayında Gülbahçe Mahallesi'nde yaşanılan P T T soygununu da kendisinin gerçekleştirdiğini, ekonomik bunalımda olduğunu ve ölümünden de kimsenin sorumlu olmadığını belirtti. Dört kez sosyal yardımlaşmaya gittiğini ancak yardım parası alamadığını iddia eden İsmail P'nin P T T soygununda yirmi bin lira çaldığı ve o günden bu yana yakalanamadığı da iddia edildi.